Bugün 15 Temmuz 2024 Pazartesi. Hoş geldiniz. Donald Trump'a yapılan suikastın yankıları genişleyerek devam ediyor. Cevap arayan temel soru, saldırganın sıradan bir manyak mı yoksa suikast figürü olup olmadığı ki bu soru Kasım ayında yapılacak seçime kadar sorulacak. Devlet başkanları ve siyasilere sadece Amerika'da değil, Türkiye dahil her yerde suikastlar yapıldı ve yapılıyor. Bunun sonucu olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde 4 başkan yaşamını yitirirken 5 başkan da yaralı olarak kurtuldu. Türkiye'de de Atatürk'ten Süleyman Demirel'e ve Turgut Özal'a benzer suikast teşebbüsleri oldu. Mustafa Kemal İzmir suikastında yara almadan kurtulurken Özal elinden yaralanmıştı ki o ana 1988 Haziran ayındaki Anavatan Partisi Büyük Kongre Salonu'nda çıplak gözle saniye saniye tanıklık etmiştim. Suikastçı Kartal Demirağ'ın ateş ettikten sonra vurulmamak için orta alanda attığı taklalar hala gözümün önünde. Sonra anlaşıldı, Demirağ uçuk bir kaçıkmış ya da o hava verilerek konu kapatıldı. Süleyman Demirel de yine Düzce'de bir meczubun silahlı saldırısına uğramıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ı vuran manyak mı, suikast elemanı mı henüz belli değil ve muhtemelen de belli olmayacak. Zira canlı yakalamak yerine anında infaz ettiler. Amerikan Gizli Servisi zanlıyı nedense ateş ettikten sonra fark edip öldürdü. Bu bağlamda yapılan yorum ve analizlerde şöyle, suikast bazılarının söylediği gibi Trump'ın kahraman olmak için kendi kendine ateş ettirmesi değil, çünkü kurşun ayağına değil kulağına geldi ki 2 santim ötesi kesin ölüm demek. Buradan hareketle net ölüm vuruşu söz konusu. Suikastçının ateş edeceği bölüme ulaşması ve fark edilmemesi ise soru işareti ve ardında ekip var iddialarına acaba mı dedirtiyor. 20 yaşındaki Amerikalı saldırgansa okulunda matematik birincisi ve siyasetle çok alakalıymış.
Tetikçinin anında öldürülmesini susturulması olarak yorumlayanlar var. Özetle suikastı Amerikan derin devletiyle özdeşleştirenler bayağı çoğunlukta. Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin 3 gün önce ettiği "Trump mutlaka durdurulmalı, asla tekrar başkan olmamalı" şeklindeki sözlerini bile bu suikast ile örtüştürenler oldu. Saldırıyla hedeflenenin dengesiz Trump ile bunak Biden'dan kurtulmak olduğunu söyleyenlerin sayısı da hayli fazla. Trump suikast girişiminde ölseydi Biden da çekilmeye mecbur kalacak, mecbur bırakılacak ve Amerika Birleşik Devletleri yeni kadrolara, yeni anlayışlara yelken açacaktı deniliyor. Trump'ın engellenebilmesi de suikast teşebbüsü dışında mümkün olamadı bakışı söz konusu. Peki bundan sonra ne olur derseniz, Trump artık ipi göğüslemeye çok yakın. Demokratlar bu saldırı sonrası adaylarını değiştirseler bile sonuç almaları kolay değil. Suikastı atlatıp tekrar başkanlık koltuğuna oturacak Trump'sa herkesi bugünden korkutmaya başladı. Amerika'da demokrasinin kısmen askıya alınabileceğinden dünya dengelerinin değişebileceğine kadar farklı tahmin ve analizler var. Trump kazanırsa kendi ifadesi Ukrayna'dan destek çekilecek ve Amerika'nın klasik politikasının dışına çıkılacak. Keza Orta Doğu'dan Avrupa ve Uzak Asya'ya yeni siyasetler, yeni politikalar hakim kılınacak. Hülasa suikast ve Trump olayının Amerika'ya bir maliyeti olacağı kesin. Türkiye için Biden mı, Trump mı, hangisi iyi derseniz fark etmiyor. Joe Biden 4 yıldır Türk Cumhurbaşkanı'na randevu vermeyip ambargolar uygularken Donald Trump da hatırlayın başkanlık döneminde Türk ekonomisini batırırım diyerek tehdit salan bir utanmaz. Değerli dostlar, iç gündemden önemli bir başlık İzmir'deki malum rezalet, yani elektrik kaçağı sonucu yağmur suyu ile can veren iki genç insan. Suçlular sorumluluğu birbirine atıyorlar. Elektrik şirketi suçlu belediye derken belediye tam tersini söylüyor. Oysa yıllar önce İzmir medyası bu tehlikeye dikkat çekmiş, önlem alın çağrısını yapmıştı.
Konuyla alakalı olarak 29 kişi gözaltında ancak 2 kişinin canı hiçbir şekilde geri gelmeyecek. Bakın, bizi kıskanıyorlar denilen Avrupa'da bu gibi hallerde ölmek çok çok istisnai iken bizde adeta rutin, yani olağandır. Göreceksiniz 29 kişiden birkaçı göz boyama adına tutuklansa da kısa süre sonra serbest kalacaklar, konu da kapatılacak ki bu tür onlarca örnek var. AKP iktidarı sadece enerjide değil, bütün özelleştirmelerde işe alan saray müteahhitlerinin, saray yandaşlarının taahhütleri yerine getirmesine kayıtsızdır. Dünden yansıyan bir başka rezillik, Ankara'da çöpe giden onlarca milyon dolar ki kahraman yine Melih Gökçek. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 2014 tarihinde o günün kuruyla 25 milyon dolarlık bir harcamayla kurduğu Şentepe Yeni Mahalle teleferik hattı dün itibarıyla kapatıldı. Kapatan yargı. Gerekçe projenin imar planına aykırı olması. Rezaleti görüyor musunuz? Melih Gökçek kanuna ve imara aykırı olarak teleferik hattı kurdu ki elbette bunun bir perde arkası, özel bir nedeni, özel bir sebebi olsa gerek. Lakin bu gibi şeyler AKP ve Melih Gökçek için normal olan. İşte Anka Park rezaleti ortada. 801 milyon dolar harcanan park an itibarıyla ortada yok. Dünyanın neresinde olursa olsun böyle bir şey olsa o belediye başkanı şimdi hapiste olurdu. Lakin Melih Gökçek adliyeye bile çağrılmıyor çünkü Tayyip Erdoğan korumasında. Melih Gökçek'in böyle demir kafesten Eskişehir yolunu 3 ayda bir yenileyip bozmasına kadar onlarca yanlışı var. Sonuç ortada. Tayyip Erdoğan hukuku serbest bırakacağına tam tersine Melih Gökçek'in oğlunu ödüllendirdi, milletvekili yaptı ki o Erdoğan 2001'de AKP'nin kuruluş günlerinde kendilerine katılmayan Melih Gökçek'i yerden yere vurmuştu. Evet, o dönem Cem Uzan'a ait olan Star Televizyonu'ndaki programımda Ankara köy gibi, Ankara çok geri kaldı ifadelerini kullanmıştı.
Dün öyle, bugün böyle. Ondan sonra da dava, Gaza, Yeni Türkiye palavraları atıyorlar. Tabii yerseniz. Tayyip Erdoğan demişken dün kulislere yansıdı. Gelecek ve Deva Partisi'nden AKP'ye katılımlar olacak. Bunun yolunu açan da Abdullah Gül. Meğer kısa süre önce Tayyip Bey'le buluşan Abdullah Gül, Erdoğan'a Deva, Gelecek ve Saadet Partililer bana geldi, başımıza geç dediler, ben kabul etmedim demiş. Bunu bana aktaran Deva Partili milletvekili dün sözlerine şöyle devam etti. Biz Abdullah Bey'e liderimiz ol, önderimiz ol dedik. O bizim üzerimizden Tayyip Erdoğan'a yaranmaya çalıştı. Bu duruma, bu ifadeye şaşırmadım zira Abdullah Gül öyle biridir. Deva, Gelecek Saadet karışımından bir şey umsaydı, sonuç alabileceğinden emin olsaydı tam tersini yapardı. Değerli izleyenlerim, bu arada bazı takipçilerim gazetecilerin yurt dışı gezilerine katılma ve soru sorma olayını aktarmamı istiyorlar. Önce şunu söyleyeyim, çok şükür Tayyip Erdoğan'ın uçağına hiç binmedim. Erdoğan öncesindeki 15 sene boyunca sürekli davet edildim, sürekli bindim. Biz çağrıldığımız o gezilerde Cumhurbaşkanı ve başbakanlara çok sert, çok ağır sorular yöneltir, bunları da yazardık. Bugünkü sistemse farklı. Tayyip Erdoğan'ın gezisine katılan hiçbir gazeteci ne not alabiliyor ne soru sorabiliyor. Sorular ve soru soracak olanlar Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından önceden belirleniyor. Konuşulanlar da Cumhurbaşkanı İletişim tarafından deşifre edilip çoğaltılıyor ve geziye katılanlara dağıtılıyor. Bu şekilde Erdoğan'ın ağzından bir şey kaçsa bile o ifade metinden çıkarılıyor. Özetle Erdoğan'ın seyahatine katılanlar sadece gazeteci görünümlü konu mankenleri zira ifade etti. Ne soru sorma ne not alma hakları var. Eğer olsaydı mesela son Amerika gezisi dönüşünde 22 gazeteci kılıklıdan biri ekonomiyi, emekli maaşını, geçmişteki nas yani faiz sebep, enflasyon sonuç bakışını ve de Sinan Ateş yargılamasındaki rezaletleri sorardı ki hiçbiri sorulmadı. Zerre abartı yok, Rus yani Putin medyası bile Tayyip'in saray medyasından 10 kere, 100 kere daha özgür.
Gelelim Tuğrul Türkeş'in tanıklığıyla her gün 1 litre Beylerbeyi göbek tüketen Semih Efendi'ye. Dün dedi ki artık eski ülkücü yok, artık yeni nesil ülkücü var. Bunun manası ne derseniz artık Gün Sazak, Yusuf İmamoğlu, Lokman Kadakal, Eyüp Gökçen, Mustafa Pehlivanoğlu, Süleyman Özmen, Recep Hasatlı gibiler yok. Esrarkeş torbacılar, Eray Özyağcı, Doğukan Çep ve Tolgahan Demirtaş gibiler var demektir. Evet, Semih Yalçın'ın ifadesiyle Yeni Milliyetçi Hareket Partisi'nin rol model ülkücüleri artık bu gibi çete unsurları. Semih Yalçın gibi Keçiören Belediyesi'nde Melih Gökçek'in çantasını taşıyan birinin ikinci adam olduğu MHP için bunları normal görmek lazım. Keza Devlet Bahçeli ile cuntasının eğitimli, donanımlı, çilekeş ülkücüleri yok sayması, o kitlenin kendini yok saymasının sonucudur. Semih Yalçın'ı hatırlatacağım şu: bu tülü atı bıraksın da Sinan Ateş cinayetinde gerçekten sorumluluğu yoksa kendisi yargılanmayı istesin, kendisi aklanmayı talep etsin. Aksi takdirde suçu olmasa bile bir şeyin şuyu vukuundan beterdir sözünden hareketle bu imajla yaftalanacak ki aynı şey İzzet Ulvi Yönter için de geçerli. Ayrıca abdestinden şüphesi olmayan, korkmayan biri alakası olmayan bir cinayetten, yargılanmaktan, hesap vermekten neden çekinsin, niçin korksun? Eğer korkuluyorsa biliniz ki orada suç var demektir. Son bir şey, malum Mustafa Destici diye biri var. İmam Hatipli ilahiyatçı bu adam Muhsin Yazıcıoğlu'nun ismini, hatırasını satarak resmen siyasi tacirlik yapıyor. Muhsin Bey'in saygıdeğer eşleri, oğlu ve abisinin kovduğu bu adam utanmadan sıkılmadan ona buna ülkücülük raconları kesiyor. Oysa bu Destici 1966 doğumlu ve 12 Eylül öncesi ülkücü mücadelede yaşı gereği hiç yoktu, hiç olmadı. Muhsin Yazıcıoğlu'nun katledilmesi sonrası Büyük Birlik Partisi'nin başına oturtulmasıysa Fethullahçılar sayesinde oldu. Öyleyken söyledim, şimdi çıkıyor, pozlar atıyor, raconlar kesiyor.
İşte görüntülü arşiv ile ortada. Bu destici özerkliğe evet diyen biri. PKK ile Oslo'da müzakereye oturulmasına onay veren biri. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti ve Zafer Partisi'ni PKK yoldaşı ilan eden biri. Keza Fethullah Gülen'e terörist denilerek Amerika'dan istenmesi ahlaki ve doğru değil diyen biri. Ve heyhat böyle biri 10 küsür yıldır siyasi kanaat önderi olarak sahnede. Türk halkı artık sifonu çekmeli ve bu gibileri kanalizasyona süpürmelidir. Noktalarken lütfen videomu paylaşın, beğenin ve abone olun.